Merhaba, ben Şerife Özaydın. Bursa'da ikamet ediyorum 30 küsür senedir. Nacizane şair, yazar. Efendim bugün çok güzel bir etkinliğin içerisinde çok güzel zaman geçiriyoruz. Uluslararası multikültürel bir etkinlik. Şairlerimiz, yazarlarımız ve aşıklarımız burada. Eskiden beri tanıdığımız, bu ortamlarda görmüş olduğumuz arkadaşlarımızı tekrar tekrar görmekten çok mutlu oluyorum. Onlarla sohbet etmek, iletişimde bulunmak bizi çok mutlu ediyor. Diğer şairlerimiz de söylediği gibi Özbekistan'dan, Azerbaycan'dan, Kıbrıs'tan birçok şairimiz ve yazarımız bu etkinliğe katılıyor. Ben kendi adıma çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.